Altın fiyatlarında tansiyon yükseldi. Artan fiyatlar sonrası altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, gram altının dokuz yüz lira birden değişeceği rakamı açıkladı. Altın fiyatlarında ve borsada hareketlilik sürüyor. Her iki yatırım aracı da yukarı yönlü hareket ediyor. Merak edilen soru ise, yükselişler sürecek mi? Finans analisti İslam Memiş A Haber canlı yayınında konu ile ilgili değerlendirmelerde bulundu. İslam Memiş şu ifadeleri kullandı. Yükselişlerin yıl içerisinde devam etmesini bekliyoruz. Yıl sonunda üç bin Türk Lirası seviyesini hedef alan bir yükseliş trendinde şu an altın fiyatları. Vatandaş açısından kredi kartı harcamalarından bunu anlamak mümkün. Daha önceki dönemlere göre yüzde yüzden daha fazla kredi kartlarında artış var, eğitim masraflarında, ulaşım masraflarında fahiş artış var. Lokanta sektöründe kırılamayan enflasyon var. Vatandaşların kredi kartı harcamalarının kısıtlanmaması adına devletimiz faizleri sabit tuttu. Kırılamayan enflasyonu kırmak adına artık faiz artırmak yerine diğer enstrümanları devreye sokmak gerekiyor. K K M'den rekor geri çekiliş var. yüz milyar dolardan bahsederken şu anda seksen milyar dolar seviyesine geriledi. Şu anda bir miktar artış var. Vatandaşımız dövizi düşünüyor olabilir. Artık tasarruf aracı olarak dövizi düşünmemesi adına devletimizin farklı enstrümanlar geliştirmesi gerekiyor. Asıl K K M'den çıkışı biz iki bin yirmi altı sonu itibarıyla göreceğiz. Merkez Bankası daha şahin adım atabilirim diyor. Eğer beklenenden daha fazla bir katılık olursa ben daha önemli bir adım atabilirim diyor. Bu önemli adım faizle mi olur başka bir enstrümanla mı olur göreceğiz. Ben faizin yeterli bir seviyede olduğunu düşünüyorum. Faizi daha fazla artırmak vatandaşa zarar olarak yazıyor. Enflasyonla mücadele kapsamında faizden ziyade diğer parasal mekanizmaların kullanılacağını anlayabiliriz. Ocak ayında zamlar geldi, zamların önüne geçebilmek adına Merkez Bankası'ndan ziyade Maliye Bakanlığı ve Ticaret Bakanlığı cezai yaptırımları artırarak bunun önüne geçebilir. Profesör Doktor Abdülkadir Develi konuyla ilgili şu ifadeleri kullandı. Türk lirası varlıkların cazip hale getirilmesi önemli. Atılan adımlar, ekonomide soğumaya işaret ediyor. Diğer taraftan sıkılaşmadan dolayı reel sektör sekteye uğrar mı? Büyümede yavaşlama söz konusu olur mu? Enflasyonu önlemedeki en önemli araç T L'deki değer kaybını mümkün olduğu kadar öngörülebilir bir düzeyde tutabilmek. Dövizde belli oranda artan seyir olası bir durum. Yılın ikinci yarısında daha hızlı sermaye girişi bekliyoruz. Avrupa ve Amerika Birleşik Devletleri politika faizlerini indirmeye başladıktan sonra gelişmekte olan ülkelere para girişi olacak, bu T L'yi daha güçlü hale getirecektir. Dengeli büyüme, ihracata dayalı büyüme, ithalatın baskılandığını biz iki bin yirmi beş yılından itibaren görmeye başlayacağız.
Öte yandan Amerika Birleşik Devletleri'nden gelen son ekonomik veriler, finans piyasalarında önemli dalgalanmalara sebep oldu. Beklentilerden yüksek gelen enflasyon verisi sonrası altın fiyatlarında yaşanan sert düşüş, ons başına bin dokuz yüz seksen dört dolara kadar gerileme gösterdi. Ancak, perakende satışlar verisinin beklentilerin altında kalması ile altın, yatırımcıların resesyon endişeleri arasında yeniden değer kazanarak iki bin yirmi dolar seviyelerine yükseldi. Uzak Doğu borsaları, özellikle Çin'in işlemlere yeniden başlamasıyla altın alımlarını destekledi. Yerel piyasada ise seçim öncesi ve sonrası döviz fiyatlarındaki değişimler ve Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın enflasyon raporunun etkileri altında dolar ve altın fiyatlarının geleceği merak konusu olmaya devam ediyor. Altın ve para piyasaları uzmanı Mehmet Ali Yıldırım Türk konuyla ilgili önemli açıklamalarda bulunarak vatandaşları uyardı. Amerika'dan açıklanan enflasyon verisinin beklentilerden yüksek gelmesi nedeniyle altında sert bir düşüş görmüştük ve uzun süreden beri iki bin doların üzerinde olan ons fiyatı, dış piyasa fiyatı iki bin doların altına, bin dokuz yüz seksen dört dolara kadar geriledi ama bu çok sınırlı bir gerileme oldu. Akabinde, yine Amerika'dan gelen perakende satışlar verisinin beklentilerden olumsuz gelmesi nedeniyle, acaba bir resesyon etkisi mi olacak düşüncesiyle altın, bundan tekrar nemalandı ve iki bin yirmi dolar ons seviyelerinde şu anda. Uzak Doğu borsaları, özellikle Çin, uzun süreden beri kapalıydı. Bugün tekrar işlemlere başlandı, oradan gelen alımlar da var ve dolayısıyla kısa süreli bir geri çekilme, bir trend değişikliği anlamına gelmiyor. Ve bundan böyle de bir taraftan jeopolitik gerginlikler, bir taraftan Amerika ve Avrupa'nın faiz indirimleri beklentisi, yılın ortası itibariyle bunlar dış piyasa fiyatını etkiliyor. İçeride ise, özellikle seçim öncesinde, döviz fiyatlarında bir miktar sakin seyir olsa da, seçim sonrasında fiyatların yükselebileceği beklentisi var. Ayrıca, geçen hafta, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası enflasyon raporunu yayınlamıştı. Yeni başkanla birlikte, burada da Mayıs ayı enflasyonunun beklentilerden daha yüksek geleceği ve en yüksek seviyesine ulaşacağı ifade edilmişti. Bu nedenle vatandaş, enflasyona karşı parasının değerini korumak için altın alımlarına devam ediyor. İç piyasa, bu gerileme sırasında iki bin kırk beş T L'ye kadar gerilemişti, şimdi iki bin yetmiş beş iki bin seksen Türk Lirası seviyelerinde. Yakın bir seansta iki bin yüz Türk Lirası seviyelerini görebiliriz. Doların da seyrinde biraz daha sakin bir seyir olmasına rağmen, aylık faiz oranı kadar yükselmesine Merkez Bankası kontrollü bir şekilde müsaade ediyor. Bu da, önümüzdeki seanslar itibariyle şu anda otuz virgül seksen yedi kuruş olan doların otuz bir lira seviyesine ulaşması mümkün. Bu da altını iki bin yüz seviyelerine taşıyabilir diye düşünüyorum. Peki, dolar yıl sonunda kaç lira tahmin ediliyor? Yıl sonu için tahmin yapmak oldukça zor tabii. Seçim sonrasında, eğer normal şartlar devam ederse, enflasyon oranındaki yükseliş de ve faiz oranları yükselişi de binaen, enflasyonda bir geri çekilme yaz aylarında olursa, o zaman sene sonu beklentisi kırk iki kırk beş Türk Lirası civarında bekleniyor.
Altın fiyatında, dediğim gibi, trend değişikliği yok. Yılbaşından beri yükseliş devam ediyor ve dolayısıyla Avrupa ve Amerika merkez bankalarından senenin ikinci yarısından itibaren faiz indirimleri başlayacağı beklentisi, faiz baskısını aldı üstünden kaldırmış durumda. Jeopolitik gerginlikler, dünyadaki enerji fiyatlarının yükselişi ve gıda fiyatlarının yükselişi, oluşturduğu enflasyon beklentisi ve resesyon endişesi de diğer taraftan bölgemizde ve özellikle de Rusya-Ukrayna bölgesindeki bu savaşın hala devam ediyor olması da altını jeopolitik olarak destekliyor. Yakın bir gelecekte, şu anda iki bin yirmi dolar olan altının onsunun iki bin yüz dolar, iki bin iki yüz dolar seviyelerini en azından bu yılın ilk yarısında bekliyoruz. Öyle olunca da iç piyasa fiyatı, ilk etapta iki bin beş yüz, daha sonra üç sıfır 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 üç iki yüz elli Türk Lirası seviyelerine senenin doğru ulaşabilir diye düşünüyorum. Yerli yatırımcı, o yeni jenerasyonun halka arzları sırasındaki yoğunluğunu şu anda kaybetmiş durumda. Çünkü orada bir geri çekilmeyle bazı zarar edenler oldu. Şu anda bilanço döneminde biraz da endeksin yükselişinin de etkisiyle, özellikle hedeflenmiş fiyatlara gelen hisselerden çıkış ve yükselmemiş hisselere doğru bir geri dönüş var. Borsada da önemli hareketler dikkat çekiyor. Borsa İstanbul yüz endeksinin özellikle dokuz üç yüz dokuz beş yüz seviyeleri görülebilir. Buralar önemli bir seviye. Kısa vadeli olarak gerilemeler de sekiz dokuz yüz sekiz sekiz yüz elli Türk Lirası seviyeleri görülebilir. Dolayısıyla endekste de hisse bazlı işlemler, sektör bazlı işlemler daha etkili olacak. Orada da belirli bir yatırımcı kitlesi var. Ama kurlardan mevduattan dönen paranın çok fazla oraya gittiğini söylemek mümkün değil. Daha ziyade geldiği adrese bir miktar dövize, bir miktar altına yöneldiğini de görüyoruz. Güvenli liman olarak kabul edilen altın yatırımcısının yüzünü güldürüyor. Yükselişini sürdüren altın fiyatları, en çok kazandıran yatırım araçları arasında yer alıyor. Altın geçtiğimiz yıla oranla resmi rakamlara göre yüzde yetmiş beş, serbest piyasaya göre doksan beş civarında yükseldi. Haber Dairesi muhabirine piyasaları değerlendiren Konya Sarraflar ve Kuyumcular Derneği Başkanı Yusuf Yaşar, yatırımcılara tavsiyelerini bir bir sıraladı. Başkan Yaşar, o geçtiğimiz yıl yatırım araçları içerisinde en çok altın kazandırdı. Altın resmi rakamlara göre yüzde yetmiş beş, serbest piyasaya göre doksan beş civarında yükseldi. Bu yükseliş yeterli değil, çünkü altın dengesini kuramadı. Altın fiyatları halen düşük seviyede. Dünyadaki bütün emtialar dolar bazında yüzde altmışa yakın yükseldi. Bizdeki yükseliş dolardan destek alarak oldu. Yani altının maliyeti arttı ve yükseliş gerçekleşti. Altın bin yedi yüz bin sekiz yüz dolar seviyelerindeydi, şu anda iki bin otuzuncu o dedi.